Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'yi fethettiği gün, İslam düşmanı Ebu Cehil'in idam fermanı verilmiş oğlu ikrime, ölüm korkusuyla kaçıp Yemen tarafına gitmişti. Onun eşi Ümmü Hakim ise Müslüman olmuş ve İkrime'nin bağışlanmasını Resulullah'tan istirham etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikrime için güvenlik garantisi verince hanımı Ümmü Hakim onu aramaya çıktı. Tihame sahillerinde deniz yolculuğu sırası Müslüman bir kaptanla görüşmekte olan İkrime'yi buldu. Kaptan ona diyor ki, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah de, canını kurtarıver. İkrime şu karşılığı veriyordu. Ben de zaten bunu için kaçıyorum. O sırada İkrime'nin karısı ortaya çıkarak şu haberi verdi. Ben insanların en iyisi ve en hayırlısının yanından geliyorum. Onunla konuştum. O sana eman verdi. Seni güvenceye aldı. Gel gidelim, kendine kıyma. Beraber yola çıktılar. Bir konaklama yerinde ikrime eşiyle birlikte olmak istedi. Kadın onu şiddetle reddetti. Olmaz. Ben Müslümanım, sen ise kafirsin deyince ikrime, doğrusu seni benden uzaklaştıran şey gerçekten önemli olmalı dedi. İkrime Mekke'ye yaklaşınca Resulullah ashabına şöyle dedi. Ebu Cehil'in oğlu ikrime, mümin ve muhacir olarak size geliyor. Sakın babasına sövmeyiniz. Çünkü ölüye sövmek ona ulaşmaz, diriye zarar verir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İkrime'yi görünce sevinçle onu karşıladı. İkrime sordu. Ey Muhammed, sen beni neye davet ediyorsun? Allah'tan başka ilah olmadığına, benim onun kulu ve Resulü olduğuma inanmaya, namaz kılmaya ve zekat vermeye davet ediyorum. Vallahi sen sadece Hakk'a davet ediyor, iyi ve güzeli emrediyorsun. Sen peygamber olmadan önce de bizim en doğrumuz ve en iyimizdin. İkrime bu konuşmadan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tuttu, kelime-i şehadet söyleyip Müslüman oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün, ihlasla söylenmiş bir kelime-i şehadetin, ahirette müminin terazisinin sağ kefesini nasıl yükselteceğini şöyle anlatmışlardır. Aziz ve celil olan Allah Teala kıyamet günü, ümmetimden bir adamı halkın içerisinden alır ve onun için doksan dokuz adet büyük defter açar. Her defter, gözün alabildiği kadar büyüktür. Allah Teala adama sorar. Bu defterde yazılı olanları inkar ediyor musun? Muhafız katiplerim olmadık şeyler yazarak sana zulmetmişler mi? Kul, ey Rabbim hayır, hepsi doğrudur der. Allah Teala sorar. Bunları işlemenden dolayı beyan edeceğin bir özrün var mı? Kul, hayır ey Rabbim der. Aziz ve celil olan Allah Teala, evet senin bizim yanımızda, büyük ve makbul, bir de hasenen iyiliğin var. Biz bugün sana zulmetmeyeceğiz, buyurur. Hemen bir kart çıkarılır. Üzerinde, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür yazılı. Sonra Allah Teala buyurur: Ağırlığını yani amellerini hazırla. Kul sorar: Ey Rabbim, bu defterlerin yanındaki şu kartta ne? Allah Teala ona, sana zulmedilmeyecektir buyurur. Hemen defterler mizanın bir kefesine konulur, kart da diğer kefesine. Tartılırlar. Neticede defterler hafif kalır, kart ağır basar. Esasen Allah'ın ismi yanında hiçbir şey ağır olamaz.